Merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz. Evet, kahve tarot bakalım sizin için bugün de. Özellikle kahve tarot bakımlarını görmek istiyorsunuz, izlemek istiyorsunuz. Bunu bana yazıyorsunuz. O yüzden ben de kahve tarot bakımlarıma devam ediyorum arkadaşlar. Ben kahvemi içtim sizin için, sizin niyetinize kapattım. Hazırsanız öncelikle bir kahve yorumlayalım, sonra da tarot bakalım sizin için. Evet sevgili yengeç burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek ben şöyle fincanımı açıyorum. Sizler de iyi olanı, güzel olanı, sizinle uyumlananı alın, kabul edin diyorum. Şöyle fincanınıza sizler de bakın arkadaşlar. Evet, her şeyi içinize atıyorsunuz bu ara. O kadar kendi kendinize yaşıyorsunuz ki bazı şeyleri. Yalnız konuşacak kimseniz yok gibi, kendinizi anlatacak kimseniz yok gibi. Bazılarınız o kadar yalnız hissediyorsunuz ki arkadaşlar. Bakın böyle bir yalnızlık hissiyatı. İçiniz dolmuş, sanki bunalmışsınız gibi görüyorum. Çok düşüncelisiniz. Geçmişi düşünüyorsunuz, bugünü düşünüyorsunuz, gelecekle ilgili kaygılarınız var. Sevdiklerinizle ilgili düşüncelisiniz. Varsa çocuklarınızla ilgili belki soru işaretleriniz. Yani şöyle diyorsunuz ki ya böyle bir şeyleri bir hemen bir toparlamam lazım, bir hayatımı bir düzene sokmam lazım diye düşünüyorsunuz ama arkadaşlar bunun için zaten adım atmışsınız. Yani zaten bir şeyler başlamış hayatınızda bununla ilgili. Çünkü güzel bir enerji, pozitif bir enerji geçişi var burada. Yani sıkıntılı günleriniz geride kalıyor aslında sevgili yengeçler. Evet, belki yalnız aşıyorsunuz bazı şeyleri ama olsun. Siz sonuç olarak hayatınızı kendi başınıza düzenliyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Bir ev konusu varsa eğer, yakın zamanda evle ilgili taşınma veya evle ilgili sıkıntılı, problemli konularınız varsa burada kısa boylu bir adamın bir desteği görünüyor veya kısa boylu bir adamdan gelecek güzel bir haber görünüyor arkadaşlar. Açık tenli, kısa boylu bir adam, böyle iri gözlü, hatta çok iyi niyetli, böyle konuşmalarında ferahlık olan bir adamın haberi geliyor arkadaşlar ve ev konusuyla ilgili problemleriniz çözülüyor. Bu arada kime sırrınızı verip pişman oldunuz? Bir kadın var, bir kadın var. Böyle saçlarını toplayan bir kadın. Evet, böyle biraz ince yüzlü, saçlarını toplayan bir kadın. Ona söylediğiniz sırlarınızdan belki pişman olmuş olabilirsiniz. Şöyle düşünüyorsunuz, acaba birilerine söyler mi, bir şey olur mu? Söylemeyecek, o sır o kişiden çıkmayacak ama daha fazlasını söylemenize de gerek yok. Özellikle belki de bu ara onu hissediyorsanız, hani bir pişmanlık duyuyorsanız arkadaşlar, demek ki onu yapmamanız gerekiyordu. Bazen de kendi iç sesinize de güvenmeniz gerekiyor. Yani bir kişiye bir şey anlatıyorsunuz. Diyelim ki o anda sizi bir sıkıntı bastı. Böyle kötü hissettiniz. Orada aslında anlatmamanız gerektiğini belki de söylüyor. Özellikle bu kendinizle ilgili bir sırrınız ya da işte Çok önemli bir konunuzsa orada o hissiyatınızı aslında dinlemek de gerekebiliyor arkadaşlar. Hızlı hızlı gelecek haberleriniz, güzel güzel haberleriniz var. Kağıtlı, evraklı konularınız varsa bu haberler çok ama çok güzel gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bir de sizi bekleyen birisi var. Bakın böyle oturmuş, sanki boynunu da bükmüş, yani geleceğinizden de umutsuz. Sizi görmek istiyor. Ne olur diyor, bir kere görsem seni diyor. Bu kişi sizi görmeyi çok isteyen bir insan. Onunla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu kişi ya bir boğa burcu etkisinde, evet, ya da bir oğlak burcu etkisinde. Boğa ya da oğlak burcu etkisinde. Yükselen de olabilir. Ama o kadar bekliyor ki sizi şöyle bir gelseniz de bir görse. Yollarınızı gözlüyor. Ama görüşeceksiniz. Yani bir şekilde bir görüşmeniz olacak. Hatta 3 haftaya kadar olabilir sevgili yengeçler. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi iki tane seçenek var önünüzde sizin, işle ilgili bu. İki seçenekten bir tanesini tercih ediyorsunuz ama sizin için daha hızlı yürüyecek olanı tercih edeceksiniz. Daha hızlı gelişmeler olacak olanı tercih edeceksiniz. İşle alakalı. Böyle ferah bir yolu tercih edeceğinizi gösterdi. Bir iş yükselişi bekliyorsanız bu birinin kıskançlığından dolayı olmamış, 6 zaman önce, 6 hafta ya da 6 ay önce bir kadının kıskançlığından dolayı diyor, L harfli bir kadının engellemesiyle olmamış diyor. Ama diyor bu defa olacak önümüzdeki dönemlerde, özellikle yaz dönemi olabilir, yükselişle ilgili konularınız ya da en geç yıl sonuna doğru bu defa gerçekleşebilir. Yani geçtiğimiz 6 vadede olmayan bir konu bu defa olacak görünüyor sevgili yengeçler. Evet. Bu ara kimden soğudunuz? Böyle bir anda soğumuşsunuz. Ya böyle sevdiğiniz insandan soğudunuz bir anda ya da böyle bir arkadaşınızdan mı? Yani şöyle bir şey var. Şimdi bir anda da birinden uzaklaşabiliyorsunuz siz. Tamam, çok sevebilirsiniz birisini. Gerçekten gönülden seversiniz ama bir tane hareketinden de buz gibi soğuyabilirsiniz. Bu ara siz birinden bir soğumuşsunuz. Hatta bu kişi fark ediyor, hissediyor. Ya sevdiğiniz insan ya da arkadaşınızdan bir soğumanız olmuş arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımızı da yorumlayalım sevgili yengeçler.
Şimdi, evet. Yengeç burçları için şanslı bir dönem aslında. Şimdi şanslı bir döneme giriyorsunuz ama uzun zamandır da böyle hani o şanslı dönemi bekliyordunuz. Yani sabırla bekliyordunuz. Hani bir şeyler olacak, olacak, oldu, olacak filan derken artık böyle o şanslı döneme girdiğinizi gösteriyor. Arkadaşlar, evinize, hanenize gelen giden çok mu böyle bu ara bir kalabalık mı var? Gelenler gidenler böyle bir nazar mı değmiş? Sanki hane içerisinde bir şey var, böyle bir gerginlik, bir stres var. Ama çok gelen giden olmuş olarak görünüyor. Böyle hane içi ferahlayacak, hane içi daha iyi olacak arkadaşlar. Özellikle böyle bir dualar ediyorsunuz olarak gördüm. Hane içerisinde bir ferahlık istiyorsunuz, bir huzur istiyorsunuz. Yani ya gözler çok etrafınızda ya da haneye gelen giden mi çok? Ya bazı insanlarla da mesafe almak isteyeceksiniz. Ya her şeyi eleştiren, her şeyi konuşan birileri var. 2-3 kişi hatta. Yani onlara da böyle bir mesafe koyacaksınız. Hanede ferahlık ve huzur için özellikle sevgili yengeç burçları. Evet, şimdi arkadaşlar sırada kartlarımız var. Şimdi tarota sorunuzu da sorabilirsiniz. Sorunuz yoksa da ben sizin için şöyle genel anlık enerjiye niyet alarak kartlarımı seçeceğim arkadaşlar. Yengeç burçları için bakalım tarot kartlarımız neler söyler. Şimdi evet, şimdi öncelikle ben hemen hemen her bakımda söylüyorum. Şimdi şu kartı gördüğüm zaman diyorum ki sizin hayatınızda sizi zorlayan birisi var. Zorlayan bir enerjide birisi var. Baskı yapan, size kötü hissettiren, manipüle eden, sizi kullanan, size negatif bir şeyler böyle yapan birisi var arkadaşlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Sizi bir taraftan da korumaya çalışan birisi var. Siz bile bile birinin size zarar vermesine mi neden oluyorsunuz? O sizi korumaya çalışan insanı lütfen dinleyin. Birisiyle ilgili bakın, sevdiğiniz bir insan olabilir bu kişi. Arkadaşınız, sevgiliniz, her kimse. Ama sizi negatifliklere çekiyor bir insan ve sizi başka birisi, belki bir aile büyüğünüz olabilir ya da değer verdiğiniz bir insan sizi uyarıyor. Görün diyor, gör diyor, hayatındaki o sıkıntılı insanı gör diyor. Size özellikle zarar veren insandan uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Bu arada Eğer değişirse, bakın negatif enerjide bir insan eğer değişirse de onu belki tekrar hayatınıza alacaksınız ama olumlu yönde değişmesi çok önemli. Kim özlüyor sizi? Ayrıldığınız bir insan sizi özlüyor. Seninle diyor her şey o kadar güzeldi ki. Seninle her şey o kadar güzeldi ki, o kadar mutluyduk ki. Neden uzaklaştık, neden ayrıldık? Kendime çok kızıyorum diyor. Senin değerini, kıymetini bilemedim. Bana hayatı yaşattığın hayatın güzelliklerini göremedim. Ne kadar güzel bir insanmışsın sen diyor. Ne kadar özelmişsin aslında diyor. Beni ne kadar mutlu etmişsin diyor. Ben diyor senin değerini, kıymetini anladım diyor arkadaşlar. Birisi geçmişte bıraktığınız, ayrıldığınız bir insan gelebilir. Sizinle yaşadığı günleri unutamıyor. Sizinle yaşadığı hiçbir şeyi unutamıyor bu insan. Ve seninle olduğu kadar hiçbir şey güzel olmamıştı diyerek gelecek sevgili yengeçler. Haber, telefon, mesaj hazır olun özellikle bununla ilgili. Evet. Biraz yorgun görünüyorsunuz ama insanların laflarını, sözlerini çok kafanıza takıyorsunuz. Belki de bir miktar bunu hayatınızda törpülemeniz gerekiyor olabilir. Yani o onu dedi, bu bunu dedi, hakkımda konuşuldu, öyle oldu, böyle oldu. Bunları çok kafanıza takıyorsanız biraz daha o enerjilerden çıkmanız gereken bir dönem. Kendinizi rahatlatmanız, ferahlatmanız gereken bir dönem. Bunu yapabileceksiniz, merak etmeyin sevgili yengeçler. Bir dinlenme dönemi, bir geçiş dönemi. Bir şeyler durdu, gitmiyor, işle ilgili de işte bir şeyler gelişmiyor, olmuyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama birdenbire güzel değişiklikler de olacak. Bu dönem biraz dinlenin, bu dönem biraz pozitife odaklanmaya çalışın. Çünkü gelişmeler güzel olacak sizin hayatınızda ama biraz yorulmuşsunuz. Bir böyle arınma dönemi gibi adeta sizin için sevgili yengeç burçları. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız, hype atarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük video paylaşıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.